Dolguyla yüz toparlama işlemi acaba nedir? Kimler yaptırabilir? Kimler yaptırmalıdır? Cildimize etkileri nelerdir? Tüm sorularımızı yanıtlamak üzere dermatoloji ve immünoloji uzmanı Profesör Doktor Başak Kandi stüdyomuzda bizlerle efendim. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk, sağ olun. Sizler nasılsınız?
İyi, çok çok teşekkürler. Çok mersi. Çok hoşsunuz bir kere, onu söyleyeyim.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Çok da şıksınız.
Çok teşekkür ederim.
Ee, bir yanlış şeyler söylemedim herhalde büyük bir ihtimalle. Ameliyatsız yüz toparlama işlemi diye bilinen işlemler bunlar ama bir tane üç nokta işlemi var bildiğim kadarıyla.
üç artı nokta işlemi aslında dolguyla yüz toparlama.
O nedir? Hı hı.
Oradaki üç nokta dediğimiz şey üç tane büyük kemik üzerinde çalışarak yüze şekil vermek.
Hmm.
Ee, kemik üzerinde çalıştığınızda ve derin çalıştığınızda yüzü büyütmüyorsunuz. Yani mantığı buna dayalı. Ee, yanak kemiği, çene kemiğinin arkası ve çene ucu, öyle düşünebiliriz. Yani bu hareket, bu hareket ve hafif bu. Yani istenen şey.
Ee, yani çünkü şöyle bir şey var galiba. Ben yanlışım varsa lütfen beni düzeltin de bu arada. Ee, çünkü böyle ilk dönemlerde tabii ki hep hatalar sonradan görülüyor, yapılan hatalar herhalde bu tip işlemlerde, özellikle dolgu işleminde galiba. Dediğiniz, siz dediğiniz için söylüyorum. Böyle büyüyordu yüzler değil mi? Böyle tabak, yani göstermek gibi olmasın.
Evet, onu yapmamak.
Yanlara doğru tabii ki ister istemez büyüyordu.
Evet. Şimdi amaç sarkmayı azaltırken doğallıktan da uzaklaşmamak.
Hı hı.
Çünkü, e, sarkmayı azak, a-, azaltmak için yanak kemiğine yükleniliyor.
Hı hı.
Yanak kemiğine yaptıkça yukarı, yaptıkça yukarı ama bir taraftan da kemik büyüyor, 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 büyüyor ve hani insanın görüntüsüyle bağdaşmayan çok çirkin görüntüler ortaya çıkıyor.
Yukarı çekmek için. Hı hı. Hı hı.
Burada önemli olan şey koyacağınız alan ve koyacağınız derinlik. Yani tam kemiğin üzerine uygulama yaparsanız, kemiğin üzerinde dolguyu, e, hissederek uygulamayı bitirirseniz o zaman ciltte dolgu görünmeyecek, cildi kabartmayacak, çok derinde kalacak.
Hı hı. Hı hı.
Bir de ağır, büyük partiküllü bir dolgu tercih ederseniz bu bölgeyi kabartmayacağı için sadece yukarı alacak. Yukarı alacak ama yanak büyümeyecek.
Hı hı.
Aynı şekilde e, çene ovalini de biraz keskinleştirmek isteriz mantık olarak.
Hı hı.
Orada da çenenin arkasındaki kemiğe uygulama yaparsanız, tam bu bölgeye koyarsanız gene görünmeyecek.
Hı hı. Hı hı.
Çene ucunda da çene kemiğimiz gene çok derinde, yani cilde çalışıp burayı top yapmak yerine kemiğin üzerine doğru molekül ağırlığındaki bir dolgu uygulamasıyla burayı çok hafif belirginleştirip ama çok dikkat çekici olmadan yüze istenen görüntüyü verebiliyoruz.
Hı hı. Hı.
Ee, mantık her zaman şu olmalı: doğallıktan uzaklaşmamak, kişi, kişiyi tanınmaz hale getirmemek, e, ama sarkmayı da azaltmak.
Hı.
Şimdi mesela biz normalde e, dolgu, siz de özellikle şimdi söylerken bu sohbetimiz içerisinde hep böyle bir germe ve yükseltmesinden, etkisinden bahsediyoruz.
Evet.
Ama bildiğim kadarıyla dolgu aynı zamanda cildi biraz çalıştıran, işte ne bileyim kolajen arttırması, yani beraber çalışıyor aslında herhalde büyük bir ihtimalle, değil mi? O eskiden yapılıp böyle bırakılan öyle bir sistem vardı eskiden.
Şöyle, e, dolgunun neredeyse her tip dolgu diyebilirim.
Dolgular gibi değil artık biraz da.
Yani yeni nesil dolgular anlık bu efekti veriyor, anlık yüzü yukarıya taşıyor, doğru yere uygulandığında gene söylüyorum. Ee, aynı zamanda kolajen yapımını uyarıyor. Onu söylüyorsunuz, çok doğru bir tespit. Hem kolajeni yapan fibroblast hücrelerini uyarıyor ve yeni kolajen oluşumu ortaya çıkıyor. Uzun vadeli en büyük etkisi bu. O yüzden şöyle olur. Mesela ilk yaptığınızda diyelim ki beş mililitre, beş enjektör dolgu kullandınız. Örnek veriyorum. Hastamız bir sene, bir buçuk yıl sonra geldiğinde üç tane kullanıyorsunuz. Ama aynı yüz aslında, aynı şekilde. Ama önceki yaptığımız işlem kolajeni uyardığı için kendiliğinden bir yapılanma ortaya çıkıyor. Her seferinde kullandığınız malzeme miktarınız azalıyor.
Ne güzel.
Bu da daha doğal, daha güçlü, daha doğal, daha güçlü bir yüz oluşturuyor.
Böyle mesela sizce işlemler e, kombine mi uygulanması daha böyle etkili olur ya da sadece dolguyla cilt kalitesini ya da güzelliğini arttırmak mümkün müdür?
Aslında
Ya da belli bir yaşı var mıdır filan diyeyim, işte çizgiler e, halihazırda oturmuş oluşmuş çizgiler varsa dolguyla kurtarmak mümkün müdür mesela, mutlaka botoks kullanılmalı mıdır? Sorayım istedim.
şöyle, e, dolguyla uygulama yapmak güzel ama fazla dolgu uygulamak güzel değil gerçekten. Söylediğim şekilde e, kullanılabilecek en az malzemeyle en doğal görüntüyü elde etmek gerekir ama elimizde farklı alternatifler de var. Mesela cihazlarımız var.
Heh.
Cihazlarla da cilt yenileme yapabiliyoruz. Cihazlarla dolguyu kombinleyebiliyoruz. Cilt kalitesini arttırdığınız sürece üzerine yaptığınız her uygulama daha uzun süre kalacaktır. Her zaman için büyük kemik, derin uygulama, doğru molekül, o zaman sonuçlar çok güzel.
Ne güzel. Peki mesela en çok sorulan soruların başında geliyordur herhalde, gelip önünüze oturdukları zaman ağrıyor mu, acıyor mu,
Şimdi şöyle söylüyorum, eee, çok gerçekçi yaklaşmak lazım çünkü kişinin, eee, planını bilmiyorsunuz.
morarıyor mu, nedir?
Eee, geliyor hanımefendi diyor ki bir hafta sonra düğünüm var, diyorum ki eyvah, e, morarır mıyım ya?
Ha.
Tabii ki morarabilirsin. Şişer miyim? Tabii ki şişebilirsin. Yani bunlar normal. Bunlar, eee, bir komplikasyon değil. Bunlar normal gelişebilecek şeyler. İğne giriyor sonuçta. Mesela kan aldırıyoruz. Bir keresinde morarır, bir keresinde morarmaz.
Evet, doğru.
Aynı şekilde yani morluk olabilir, şişlik olabilir. Bu en önemli şey, hastaya şunu anlatmak çok önemli. Bunlar geçici.
üç dört gün sonra bunlar geçecek. Olursa korkmayın, çok normal. Ee, söylemek gerekiyor. Ağrı da kesinlikle dayanılmaz bir ağrı olmaz. Ufak tefek ağrı elbette olabilir ama ağrıyor ben gidiyorum diyen olmadı.
Ha, yok.
O yüzden e, yapılabilir e, basitlikte işlemler.
Peki mesela cilt problemleri yaşayan insanlara uygulanabiliyor mu? Yani ne bileyim çok isimlerini çok da fazla bilmiyorum ama roza, nasıl roza mı deniyor?
Şimdi e, rozada yani kırmızı yüzde dediğinizde e, öncelikle lazer işlemleri.
Ya da ne bileyim akneli çok, tamam ha tamam.
Bir kere kişiyi o kırmızı yüzden bir kurtarmak lazım.
Hmm.
Yani o kişiye dolgu uyguladığınızda da e, dolgunun bir güzel görünmesi lazım. O freshliği yaşaması lazım hastanın.
Hı.
Sivilce izi varsa önce sivilce izini tedavi etmek lazım. Çünkü tedaviler kişiye yöneliktir. Yani herkese her tedavi olmaz.
Hı, tamam. Siz peki mesela lazer mi daha çok seviyorsunuz yoksa böyle frekanslı işlemleri mi, cilt güzelleştirme ya da işte leke tedavisinde?
Ee, lazer daha güçlü bir tedavidir.
Hmm.
İhtiyacı varsa hiç düşünmeden lazer yapmak lazım. Frekanslı tedaviler biraz daha soft tedavilerdir. Orta yaş grubuna hitap eder.
E, teşekkür ederim. Bu arada dolgu diye oturduk çünkü başka konulara gidelim de istemiyorum. Siz aslında ilk sorunun cevabını verirken galiba böyle öyle bir şey söylediniz. Bir buçuk sene sonra tekrar geldiğinde gibi bir şey dediniz. O benim sorumun cevabı mı aslında?
Evet.
Yani bir işlem bir buçuk senede bir ne kadar dayanıyor diye sorayım dolgu.
Şöyle bir, bir buçuk yıl kalır ama şunu da anlatmak lazım.
Hı.
E, hastayla güveni sağlamak çok önemli. Yani bu işlem bir yıl bir yıl kalıyor dediğinizde kafasında şöyle bir şey olabilir. Tam on iki ay doldu, tam saati de doldu, yüzüm eski haline geldi.
Hı hı.
Ama mesela on bir ay doldu, aa yüzüm eski haline geldi ama siz bana on iki ay demiştiniz.
Ay. Ha yok, tamam.
Öyle değil. Diyorum ki bakın bunun süresi on iki ay. Ama bu azalarak biten bir işlem. Yani altı ay düşünün, demek ki altıncı ayınızda bu malzemenin yarısı gitmiş olacak. Yani ilk günle altı ay arasında aynı sabitlikte beklemeyin.
Şimdi mesela şöyle peki etkisi var mı? Büyük şehirde yaşıyoruz. Biz büyük şehir için soruyorum sorumu, kusura bakmayın, her büyük şehir için. Ee, stres altında da yaşıyoruz evet tabii ki ama böyle mesela bol su içerek ya da işte zararlı maddelerden uzak durarak filan ömrünü uzatabilir miyim? Beraber çalışan bir şey midir?
Ee, şöyle su içmek çok önemli.
Hı hı.
Ben size süresini kısaltan şeyleri söyleyeyim. Siz oradan yola çıkabilirsiniz.
Tamam.
Güneş.
Hı hı.
Ee, sıcak alışkanlığı, sıcak banyo, hamam, sauna, sıcak alışkanlığı gerçekten azaltır.
Ha, yapmayın peki. <chuckles> Tamam.
Sigara yüzde elli, yani sigara içen birinde on iki ay kalıyorsa, e, e, altı ay kalıyor, içmeyen birinde on iki ay kalıyor.
Hı hı. Hı.
E, doğru beslenmek gerçekten süresini değiştiriyor. Bunlar süreyi değiştirir. Kolajen kullanımı, Süresini uzatır. Bol su içmek süresini uzatır.
Güzel, tamam. He, suyumuzu içelim.
Yani bunlar önemli. Evet, çok önemli, çok çok önemli.
Hı, tamam. Peki kadın erkekte fark ediyor mu? Erkekte e, da hastalarınız da vardır.
Uygulama şekli çok fark ediyor.
Oo, nedir mesela?
Çok fark ediyor. Botoks yapılırken de zaten ayırıyoruz erkek botoksu, kadın botoksu. Yani çenede mesela bir erkeğin çenesini oval ve sivri yapmamalısınız. Çok çirkin olur. Onun çenesini düz yapmalısınız.
Hmm.
Çünkü düz çene, bir erkekte yanak olmamalı. Tam tersi, e, çene kemiğinin arka kısmı belirgin olmalı.
Çok daha güzel duruyor.
Bura, tabii. Burası belirgin olmalı, çenesi düz olmalı, yanaklı olmamalı. Yani oradaki uygulama tarzı tamamen farklı. Daha maskülen göstermek erkeği, kadını daha feminen göstermek.
Hı hı.
E burada da uygulayacağınız noktalar birbirinden çok değişir.
Hmm. E, dolgu için mi söylediniz bu soruları?
Dolgu içinde, botoks içinde.
Cevap botoks için de mi? Erkekte.
Yani yüz şeklini değiştirdiğiniz, yapılandırdığınız işlemlerde değişir. Cilt kalitesini arttırdığınız işlemlerde değişmez. Lazer aynı dozlarda. İşte orada dozunu belirleyen şey cilt rengidir, yaşıdır.
Hmm.
Ama erkek kadın mı diye çok ayıramazsınız. Ama yüzü şekillendirdiğiniz işlemlerde bambaşka.
Hmm. Tamam. Hocam, hocam diyorum, kusura bakmayın. Tanıştığımıza çok memnun oldum.
Yok, rica ederim. Ben de çok memnun oldum.
Sohbetinize bayıldım.
Çok teşekkür ederim.
Verdiğiniz bilgiler için de ayrıca teşekkür ederim.
Sağ olun. Çok mersi, çok mersi.
Bayağı bilgilendik diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok mersi.
İnşallah sevgili izleyici, sağ olunuz. İnşallah sevgili izleyicilerimiz de bizimle, benimle aynı fikirdedir diye düşünüyorum. Sohbetimizin, bu keyifli sohbetimizin sonuna geldik. Ama programımız tüm hızıyla devam ediyor. Bizden ayrılmayın.